Merhabalar Scroll TV izleyenleri, şu an Microsoft Türkiye ofisindeyiz ve yanımızda Windows Pazarlama Müdürü Onur Bey var. Kendisi bize Windows 8'in yakında tanıtılacak olan Windows 8'in detaylarını verecek, demosunu yapacak ama öncelikle size şunu sormak istiyorum. Hani birçoğumuz Windows kullanıyoruz. Şu anda Windows 7 kullanıyoruz.
Evet.
Windows 8 kullanıcılara ne gibi yenilikler sunacak? Bir ufak detay verebilir misiniz bize?
Tabii ki memnuniyetle. Teşekkürler öncelikle fırsat için. Windows 8 26 Ekim'de tüm dünyada lanse edilecek ve yepyeni bir deneyimle bizlerle buluşacak. Windows 8 geldiği zaman her şeyden önce yepyeni, akıcı, güzel, canlı bir ön yüzle bizi karşılayacak. Bugüne kadar olan masa üstünün yerine artık yepyeni bir deneyim bizi karşılıyor. Windows 8 bu yepyeni ön yüzün ötesinde sadece bir işletim sistemi yeniliği de değil. Yepyeni cihazlarla, tabletlerle, takılıp çıkarılabilen klavyeli cihazlarla, laptoplarla, dokunma destekli ultrabooklarla, pek çok çeşit cihazla hayatımıza giriyor olacak. Buluta bağlı, zengin, aynı zamanda ofis bileşenlerini, bugüne kadar kullandığımız uygulamaları çalıştıran mağazası olan yepyeni bir işletim sistemi geliyor.
İstiyorsanız izleyenlerimizi fazla bekletmeyelim, hemen demomuza geçelim.
Tamam, memnuniyetle. Windows 8'le tanışalım demiştik. Windows 8'in bizi ilk karşıladığı ekran kilit ekranı. Ben daha Windows 8'li cihazıma giriş yapmadan saati, tarihi, takvimdeki önemli bilgileri, pil durumunu, sosyal medyadaki benim bilgilendirilmem gereken uyarılar varsa onların bilgisini hepsini alabiliyorum. Giriş yapmak istediğimde bu ekranı aşağıdan yukarı kaydırdığımda kilit ekranı geliyor karşıma. Bu giriş ekranında giriş yapmak için bugüne kadar biz hep metinli şifre kullanıyorduk. Bunun yerine artık resimli parola da kullanabiliyoruz. Resimli parola bizi çok eğlenceli bir şekilde karşılıyor. Mesela benim kızım, benim parolam toka, burun, dondurma. Bu şekilde giriş yaptığımda Windows 8 beni müthiş bir deneyimle karşılıyor. Siz de dilediğiniz resimli parolayı Windows 8'e koyup daha en başından kişisel bir deneyimle giriş yapabilirsiniz. Windows'a girdiğimizde bugüne kadar bizi masaüstü karşılıyordu. Onun yerine artık çok canlı, çok akıcı, çok renkli bir başlangıç ekranı karşılıyor. Burası tamamen kişiselleştirilebilir. Dilediğiniz uygulamayı dilediğiniz yere koyduğunuz, Dilediğiniz şekilde kişiselleştirebildiğiniz capcanlı bir ekran. Burada gördüğünüz her bir kutucuğa canlı kutucuklar diyoruz ve bunlar gerçekten canlı. Mesela hava durumu uygulaması, ben daha hava durumunu açmadan bana uygulamayla ilgili temel bilgileri iletiyor. Beşiktaş 25 derece. Finans uygulaması dünya borsalarını paylaşıyor, fotoğraflarım dönüyor. İstersem masa üstünde kullandığım uygulamaları buraya koyabilirim. İstersem uygulama gruplarını kendi aralarında yer değiştirebilirim. Beğendiğim şekilde burayı kişiselleştirebilirim. Windows 8 ile ilgili en önemli yeniliklerden bir tanesi mağaza ve mağazanın içinden gelen uygulamalar. Windows mağazasından ücretli, ücretsiz pek çok uygulama edinilebiliyor olacak ve burada Windows 8'in yeni ön yüzünde çalışıyor olacak. Bir iki uygulama örneğine bakacak olursak hava durumu uygulamasını açalım. Uygulamalar artık tam ekran, capcanlı, dilediğiniz detaya dilediğiniz şekilde ulaşmanıza yardımcı olan uygulamalar. Başka bir uygulama daha açalım. Şimdi gidip finans uygulamasını açalım mesela. Finans uygulaması da bana dünya borsası ile ilgili bilgiler veriyor. Uygulamalar arasında geçiş yapmak için Windows 8'i kullanmanın yöntemi aslında dokunarak kullanıyorken kenarlar. Kenarlardan baş parmağımı içeri doğru kaydırdığım zaman açık uygulamalar arasında gezebiliyorum. Mesela demin finans uygulamasındaydık. Bunun yanına hava durumu uygulamasını sabitlemek istiyorsan kaydırıp bıraktığımda yanına hava durumu uygulaması sabitleniyor. Dilersen bu tarafı büyütebilirim. Tam ekrana çıkarabilirim. Dilediğim şekilde Windows 8'i kullanıyor olabilirim. Dolayısıyla yepyeni uygulamalarla beraber geliyor. Uygulamalara aslında içinden gelen uygulamalara biraz baktık. Hava durumuna baktık, finans uygulamasına baktık. Bunun dışında pek çok oyun, eğlenceli içerik de Windows 8'de bizi karşılıyor. Mesela Fruit Ninja, herkesin sevdiği bizimle beraber. Bunun dışında yerel uygulamalar yok mu? Onlarca, yüzlerce yerel uygulamada mağazada bugünden hazır. Bu sayı çok kısa sürede binlere çıkacak. Baktığımızda mesela TAV'ın havalimanı uygulaması, bir arkadaşınız şehir dışından mı geliyor? Hemen girin Atatürk Havalimanı'na, uçuş bilgilerinden dilediğiniz bilgileri buradan alıp uçağa indi mi kalktı mı ne oldu hemen görüp öğrenebilirsiniz dilediğiniz şekilde. Yepyeni uygulamalar geliyor. Masaüstü nerede? Masaüstü hiçbir yere gitmedi. Aynen burada duruyor. Örneğin PowerPoint sunumlarım, Word'üm, aşağıda taskbar'ım, saatim, her şeyimin olduğu bir masaüstü Windows 8'de aynen var. Bütün bu deneyimi de geçmişteki uygulamalarımı, çevre birim donanımları, yazılımlarımı, her şeyimi çalıştıran masaüstü de Windows 8'le beraber geliyor. Donanıma da değinelim. Donanımlar istersek bu gördüğümüz şekilde tablet şeklinde olabileceği gibi çok çeşitli harika donanımlar da gelecek. Örnek vermek gerekirse ben bu tableti alıp yuvasına oturttuğum zaman bu faresiyle ve klavyesiyle harika bir PC'ye de dönüşebiliyor. Sadece tablet değil, aynı zamanda PC. Demin parmağımızla kenardan kaydırarak kullanmıştık. Fare ve klavyeyle de çok rahatlıkla ben istediğim gibi gidip bir uygulamayı açıp Dilediğim şekilde uygulamaların arasında az önce gezdiğim gibi gezip kullanabilirim. Hava durumu uygulamasını açabilirim. Başlangıç ekranına dönmek istiyorsam istersen parmağımla dışarıdan kaydırıp dönebilirim. Ya da istersen faremle bu köşeye gidip başlangıç ekranına geri dönebilirim. Bunun benzeri çok çeşitli cihazlar hayatımıza girecek. Çok ince, hafif, uzun pil ömürlü cihazlar Windows 8 ile beraber geliyor. Dolayısıyla müthiş bir deneyim bizi bekliyor.